Gel kanka gel, ben de seni tutayım. Tutunca daha rahat hissediyorsun. Evet. Gel karşıya geç gel. Benim hareketimi gördüm.
1, 1, kamera, Serkay. Diğer sahne. Serkay bu tamam, şimdi mavilere hazır olalım. Orada başlayabilirsin Serkay. Direkt, evet.
Orada telefonu çalacak mı, ikincide mi?
Evet, ikincide. Direkt oraya gidebilirsin şimdi. Orada başlayabilirsin. 3, 2, 1, oyun. Telefon. Telefon. Atlamaya devam et. Görmesiyle şarıyor. Evet, güzel. Uzatalım anı. Sarılın, sarılın. Serkay kafanı kaldır bir. Kızın kafasını üstüne koy.
Kafayı kaldıralım Serkay Bey.
Bunlar tamamdır. Toplayın şimdi resimleri hemen. Her şey baştan.
Tamamdır, toplusu.
2, 1, oyun.
Yani Cenk de ayak yapıyor bence. Senin odana geçeceğini duyunca...
Hemen bir daha yapalım mı?
Bunlar niye tutmuyor?
Ee,
Ben mi atamıyorum?
Öfke oyununda olsun yavrum.
Akına.
O kadar da sert atmana gerek yok Serkan.
Tamam.
3, 2, 1, oyun.
Cenk de ayak yapıyor bence. Yani senin odana geçeceğini duyduğu zaman ellerini ovuşturduğunu yemin edebilirim ama ispatlayamam.
Onun suçu yok.
Ya İlker, sen hele iş konusunda hiç kimseye güvenmezsin. Ama sebebini asla anlayamadığın bir şekilde ona 100 yıldır güveniyorsun. İlker, yanlış adama güveniyorsun. İnan bana. İlker, ne oluyor?
At, tamamdır.
Gel buraya gel. Bana bak. Sen kimi tehdit ediyorsun be? Sen kimi tehdit ediyorsun? Rezil! Rezil kim ne rezil? Kızım sen paradan haber ver bize. Paradan. Ha, gizli gizli kaç milyon indirdin acaba cebe? Terbiyesiz. O para sana kalmayacak, anlıyor musun? Abim bulacak o parayı nereye sakladığını. Evet.
Benim çocuklarımı ağlatamazsınız. Bana istediğiniz yerden saldırırsınız ama çocuklarım Çocuklarıma saldıramazsınız.
Ay iyice delirdi. Kim saldırmış kızım senin çocuklarına?
Annem dur. Sen yaptın Neval.
Ne diyor kızım bu kadın?
Yenge dur Allah aşkına dur ne olur.
Bu kadın diyor ki o rezil haberler senin yüzünden çıktı Neval.
Vay be.
Anne ne olursun.
Vay be, bir dakika dur. Bir iftiranı yemediğim kalmıştı, o da oldu ya. Bravo. Ne oldu? Gül gibi abimin başını yaktın be. Karıştırdığın haltları okumak zoruna mı gitti?
Öyle dur Allah aşkına.
Ben kimseye bir şey yapmadım kızım. Anlıyor musun? Ben kimseye bir şey yapmadım. Ama o yazılanların da tek tek arkasındayım. Hepsinin arkasına imzamı atarım.
Hanginiz yaptıysanız içinizde en zavallı, en acınası o. Hanginiz yaptıysanız ben ona acıyorum. Bütün kalbimle acıyorum çünkü onun kalbi çürümüş.
Aa. Bak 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 laflara bak, çürümüşmüş. Bizimki çürüdüyse seninkine ne olmuş acaba? Ne malum ya? Ne malum bizden çıktı? Senin o fiskosçu arkadaşın Yelda da biliyor abimi nasıl kapakladığını.
Benim arkadaşım yapmaz. Benim arkadaşım insan.
Görüyor musun anne? Biz insan değiliz yani, onu diyor.
Ne yani? Sen şimdi bize hakaret mi ediyorsun utanmadan?
Ben bunun peşini bırakmam. Kaynağını bulmadan bunun peşini bırakmam.
Sen dur.
Ne diyor bu ya?
Sen benim anama dua et. Gel buraya.
Kestik kestik kestik. Don.
Serkan Bey.
Kestik şişiyor.
Evet. 3, 2, 1. Kayıtta.
Oyun.
Hülya Hanım.
8. Evet.
3, 2, 1, buyurun.
Oyun.
Cansel Hanım.
Tamamdır. 3, 2, 1, kamera. Oyun. Kamera, oyun. Asena. Gördün Asena'yı fıstığı.
Hadi tatlım, çabuk ol. Çabuk. Hadi daha hızlı. Boşalt burayı.
Yes.
3, 2, 1, oyun. Bir bakış Ertuğrul. Okey de bu toplayalım resimleri. Gayet güzel oldu.
Çok iyi ya.
Set.
Sayalım mı?
Sayalım ya. Direkt sayalım. 3, 2, 1. Kayıtta.
Hadi bak.
Harika. Harika. Yakından.
Harika.
3, 2, 1, oyun.
Harika.
Üstüne Çiço, Çiço üstüne. Kestik. Güzel. Şimdi bir tane daha yapalım. Tokat atmasın.
Kalkıyor değil mi kanka?
Oo. Çok güzel kalkıyor ya. Hakikaten güzel kalkıyor.
Kanka sana söyleyeyim mi? Senin telefon daha güzel çekiyor be.
Ben daha önce hiç bu kadar güzel kalkan bir şey görmemiştim.
Benim gözüme daha iyi çekiyor. Gözümde değil ya.
Bakın nasıl kalkıyor.
Bakın bakın nasıl kalkıyor.
Helal olsun ya. Gerçekten çok iyi ya.
Adamlar yapıyor.
Adamlar yapıyor hakikaten ya.
Lan keşke ben de gelseydin ya. Ben yanlış.
Kes, güzel.
Kayıttayız.
İlayda Hanım bir adım daha öne. Flashback. Flashback bitti.
Hülya Hanım, Hülya Hanım.
Ela Hale'nin eline verdi. Ne yapıyor ki?
Hülya Hanım, bir daha sağınıza bakar mısınız?
Hülya Hanım bir daha sağımıza bakabilir miyiz?
Yerden sarılmıştık en son oradan lütfen. 3, 2, 1, oyun.
Bahçe içindekiler gözükmüyor mu acaba?
Kestik. Bunlar tamam.